Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yıl sonu dolar ne olur, gram altın ne olur, gram gümüş ne olur, hedefler nereler, nereye gidebilir, bunları konuşacağız. Dolarla başlayalım arkadaşlar. Doların yıl sonu hedefi dokuz buçuk on lira bandı arkadaşlar. Sebebine gelince cari açık, enflasyon, dış borcumuz, dış etkiler. Bugün bir haber çıktı. Kurumsal firmalarımız dışarıdan aldıkları, yani yabancı bankalardan aldıkları döviz kredilerini ödeme tarihi gelmeden erkenden kapat, kapatıyor bazı firmalarımız. Yaklaşık üç buçuk milyar dolar olarak okudum ben. Yani kurumsal yatırımcılar eğer ki dolar T L'nin düşeceğine inansa elindeki T L'yi satıp dolar almaz, gidip de o borcunu kapatmaz erkenden. Çünkü kurumsal yatırımcılar sen, senin benim gibi düşünmüyor, uzun vadeli düşünüyor. Yani uzun vadede kurumsal yatırımcılar Türk lirasına güvenmiyor. Bunu anlayabiliyoruz. Şimdi e, gram altına geçelim arkadaşlar. Gram altının yıl sonu hedefi altı yüz altı yüz elli bandı arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Gram altında iki tane etken var arkadaşlar. Birincisi ons altın, ikincisi dolar T L. Şimdi dolar T L'nin yıl sonu hedefi dokuz buçuk on liraysa altın ons fiyatı küresel risklerden dolayı da yükseleceğinden ötürü, yani gram altının dolar bir yürüyorsa gram altın iki yürüyecek. Yani gram altından korkmanıza gerek yok. Gram altında yön yukarı. Aynı durum gram gümüş için de geçerli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü gram altınla gram gümüş aynı. Yani e, ikisi de küresel risklere bağlı. Şimdi küresel risk dediğimiz olay şu. İşte Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması, işte İsrail'in Filistin'e saldırması, işte Çin ve A B D arasındaki soğuk savaş, işte Türkiye'nin Suriye ile olan sıkıntılar. Yani bunların hepsi, bu saydıklarımın hepsi emtiaya yarar arkadaşlar. Küresel riskler emtiaya yönlendirir kısaca. Şimdi e, Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Bitcoin'de bir düşüş trendi var biliyorsunuz. Elon Musk rüzgarı esiyor. Şimdi Elon Musk'ın yaptığı açıklamalardan sonra bir Bitcoin'de bir geri çekilme oldu. Şimdi e, geri çekilme bitti, tamam artık yükseliyor dememiz için kırk yedi bin üstüne atması lazım arkadaşlar. Yani e, kırk altı kırk yedi bin üstüne atması lazım. O zaman deriz ki ha, tamam piyasa ufak ufak dönüyor ama hala bir düşüş trendi var. Düşüş trendi e, devam ediyor. Ben e, bir boğa sezonu göreceğimizi düşünüyorum hala. Yani bir ayı sezonu geldiğini düşünmüyorum. Yani piyasada işte tamam artık kripto paralar bitti, yandı, bitti, kaybettiriyor. Yani kripto parada bir günde ayı sezonuna geçilmez ama bir günde işte ayıdan çıktık da diyemeyiz. Bunu zaman gösterecek ama ben ayı sezonunun başlaması için daha zamanımız olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili beklemeye devam. Kısaca e, kriptoda birazcık daha temkinli davranıyoruz. Dediğim gibi e, şu anda altcoin'ler Bitcoin'le beraber hareket ediyor. Sebebi de çok basit arkadaşlar. Bitcoin Bütün altcoin'lerin babası. Yani bu ilk kripto para ve öncü. Yani e, şu anda Bitcoin nereye gidiyorsa altcoin oraya gidiyor. Aslında gitmemesi gerekiyor. Şu dominasyona baktığım zaman, yani e, bu dominasyona baktığım zaman e, aslında artık altcoin'lerin ayrışmasını bekliyoruz ama şu anda bir türlü ayrışma gerçekleşmedi. Nedeni de Bitcoin'in işte hızlı manipülatif olduğunu düşündüğüm geri çekilmesi. E, kriptoda dikkatli olmanızı öneriyorum. Birazcık daha e, ayıya geçmemize var. Yani Eylül, Ekim gibi ben artık bir pik yapıp altmış yetmiş bin doları da kırıp hani yetmiş beş bin seksen bine gittikten sonra bir ayıyı bekliyorum. Yani şu anda bir ayı gelirse çok erken gelmiş olur. Umarım da gelmez. Bekliyoruz yani biz de heyecanla. Şimdi e, onun dışında Borsa İstanbul'da arkadaşlar e, düşüş beklentim var. Onu söyleyeyim. Eğer Borsa İstanbul bir alım fırsatı verirse, yani şöyle bir yüz yirmi bin civarına buradan ben de alım yapmayı düşünüyorum ama tabii alım fırsatı verirse dediğim gibi inşallah verir. Şu anda e, benim yatırımlarımın çoğu döviz ve emtiada. Yani yüzde kırk sekiz dövizdeyim, yüzde kırk sekiz gram altındayım, yüzde iki kripto paradayım. Şu an bir borsaya bir yatırımım yok, onu da söyleyeyim. Olursa bilgi veririm buradan da. Arkadaşlar hepiniz e, kendinize iyi bakın. Bana destek olmayı unutmayın. Hepiniz, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.